Bursa Haber ekranlarından günaydın Bursa'dan herkese merhabalar. Bugün on sekiz Temmuz günlerden salı. Günün haberleriyle sizlerle beraber olacağız ve gazete turumuza başlıyoruz. Her zaman olduğu gibi Bursa Haber gazetemizin manşetinden başlayalım. Putin'le görüşüp adımları atarız başlıklı haber bizi karşılıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya'nın Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması'nın durdurulduğunu açıklaması ile ilgili Rusya Devlet Başkanı Putin'in bu insani köprünün devamını istediğine inanıyorum dedi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Rus mevkidaşıyla görüşeceğini de belirten Erdoğan, belki bu arada Ağustos'u beklemeden Sayın Putin ile de bir telefon görüşmesiyle adımlarımızı atarız diye konuştu. Türkiye-Suriye ilişkileriyle de e, sorulan soruya cevap veren Cumhurbaşkanı, Suriye'ye kapıyı kapama gibi bir durumun söz konusu olmadığını söyleyerek Esed ile de görüşme noktasına kapalı değiliz, görüşürüz ifadesini kullandı. Hemen altındaki haberimize bakalım. Orman yangınları sürüyor. Orman yangınları yine yurdumuzu sardı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada orman yangınları soruşturmasında yedi şüphelinin tespit edildiğini, iki kişinin ise tutuklandığını ifade etti. Ve Türkiye'deki göçmen sayısı açıklandı. Göç İdaresi Başkanlığı Türkiye'deki göçmen sayısının dört milyon sekiz yüz doksan üç bin yedi yüz elli iki olduğunu açıkladı. Sosyal medya hesabında yapılan açıklamada Türkiye'deki göçmen sayısı ile göçmenlere kapatılan mahalle sayısına ilişkin bilgi verildi. Bir diğer haberimizin başlığı ise Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan kaçış yok. Milli İstihbarat Teşkilatı iki bin on sekiz yılının Ağustos ayı itibariyle terörle mücadele konseptini değiştirdi. Analitik, teknik ve operatif imkanlarla insan istihbaratı yeteneklerini bir araya getirerek terör örgütlerine büyük darbe vurdu. Geçelim bir diğer haberimize, kamu kurumlarına tasarruf genelgesi. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in imzasıyla kamu kurumlarına gönderilen genelgede deprem kaynaklı maliyetler haricinde tüm harcamaların yeniden gözden geçirilmesi gerektiği belirtildi. Ve gözlerse faiz kararında. Merkez Bankası Para Politikası Kurulu faiz kararını yirmi Temmuz Perşembe günü açıklayacak. Banka bir önceki toplantıda politika faizini yüzde on beş seviyesine yükseltmişti.
Zamlar esnafın belini büküyor. Bursa Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Fahrettin Bilgit, K D V ve Ö T V'de yapılan düzenlemeler ve artan maliyetler esnafın belini büküyor. Esnafımız kepenk kapatma noktasına gelmeden bu zam yağmuru sona ermeli dedi. Ve Ö T V artışına ilişkin açıklama. Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan akaryakıtta Ö T V artışına ilişkin yapılan açıklamada, artışla depremin yol açtığı ilave maliyetlerin bütçe üzerindeki etkisinin bir miktar azaltılmasını hedeflendiği belirtildi. Bursa'ya yeni mesire alanı başlıklı haber var şimdi. Gürsu Belediyesi Mesire Alanı projesinin ilk, e, ilk etabını açmak için gün sayıyor. yetmiş bin dönüm arazi üzerine yapımı süren alanda da bir seyir terası yer alacak. Sürmanşette ise yatırımlar hız kesmiyor başlıklı haber var. Osman Gazi Belediyesi Armutköy Mahallesi'nde otuz altı bin metrekare alan üzerine inşa edeceği Atasporları Parkı ile Bursa'yı atasporlarının merkezi haline getirecek. Gazete Meydan'a bakalım. Manşetimizde Körfez'le kazan kazan başlıyor başlıklı haber var. Cumhurbaşkanı Erdoğan Körfez ülkeleri, Körfez ülkeleriyle kazan kazan sloganıyla yatırım sinyali verdi. Tahıl koridoru için Putin'le görüşeceğini söyledi. Suriye ilişkileri için de Esed ile görüşürüz dedi. Kremlin Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması'nın şimdilik durdurulduğunu açıkladı. Sözcü Dimitri Peskov, Rusya şartlar sağlandığında anlaşmaya geri dönecek ifadelerini kullandı. Ve Gemlik'e sanatçı yağacak. İkinci Gemlik Film Festivali yirmi Temmuz'da başlıyor. Türk sinemasının unutulmaz ismi Esref, Eşref Kolçak anısına düzenlenen festivale ünlü sanatçılar da katılacak. Gelin skandalı davası ise ertelendi. İstanbul'da altı yaşındaki çocuğa istismar ve evlenme skandalı ile ilgili davada sanık Kadir İstekli'nin avukatının istifa etmesi üzerine duruşma dokuz Ekim'e ertelendi. Davada bugün karar verilmesi bekleniyor. bir liralık ekmeğin hasadı başlıyor. dört yüz gramlık ekmeği bir liradan sofralarla buluşturan Kestel Belediyesi bin elli dönüm alana ektiği buğdayların hasadına başlıyor. Belediye Başkanı Önder Tanır projenin sürdürülebilirliğini sağlamış olacak. Ve arandığı gölden yüzerek çıktı. İznik ilçesinde göle giren yetmiş üç yaşındaki Mustafa Hüseyinoğlu'ndan dört saat haber alınamayınca jandarma ve kurtarma ekipleri seferber edildi. Gölün başka bir yerinden yüzerek çıkan Hüseyinoğlu, yüzmek bana keyif veriyor dedi. Yeni döneme bakalım. Manşetimizde yine tahıl koridoru tıkandı başlıklı haber var. Körfez ülkeleri turuna çıkan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rusya'nın Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması'nın askıya alınması ile ilgili Putin'in bu insani köprünün devamını istediğine inanıyorum. Bu girişimin devamına yönelik diplomatik çalışmalarımızı arttırdık dedi.
Ve Sultanlarsa bir numara. F I V B Milletler Ligi'nin finalinde Çin'i üç bir yenen Milli Kadın Voleybol takımı dünya sıralamasında ilk kez birinci sıraya yükseldi. Filenin Sultanları milli takım düzeyinde altıncı uluslararası kazandı. Valiliktense hayati uyarı geldi. on dokuz yirmi, on dokuz Temmuz yirmi dört Temmuz arasında etkili olması beklenen sıcaklara yönelik yapılan uyarıda mevsim normallerinin üç ile sekiz derece üzerine çıkması beklen, beklenildiğinden kronik sağlık problemi olanlar, yaşlılar ve çocuklar başta olmak üzere vatandaşların günün en sıcak saatleri olan on bir ile on altı saatleri arasında dikkatli ve tedbirli olmaları gerektiği bildirildi. Sıcaklıklar kırıp geçirecek. Uzmanlar küresel hava sıcaklığındaki rekor yükselişler nedeniyle sıcaklığa bağlı can kayıplarına dikkat çekti. Ağustos ayının ilk yarısının sonuna kadar sıcaklıkta her gün yeni bir rekorun kırılacağı beklenil-, bildirildi. Küresel sıcaklığın gelecek beş yıl içinde El Niño iklim modeliyle rekor seviyelere çıkması bekleniyor. Bu haberle gündeme dair başlıkları sizlere aktarmış bulunmaktayız. Tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.